İlimizdeki sulanabilir arazi miktarı her geçen gün artıyor. Tabii bunda göletlerimizin faaliyete geçmesinde, barajlarımızın faaliyete geçmesinde ve yine aynı şekilde e, sulama sistemlerinin, toplulaştırmanın artması büyük önem arz ediyor. Bu projelerle sulanabilir arazi miktarımız ve yine aynı şekilde ürün çeşitliliğimiz her geçen gün artıyor. Bunu memnuniyetle ifade etmek isterim. Yine bu ürün çeşitliliğinden birisi de bugün hasatını gerçekleştireceğimiz ayçiçek. E, pandemi döneminde de gördük. Gerçekten çok stratejik bir ürün. Direkt soframızı ilgilendiren, direkt yemeğimizi ilgilendiren, gıdamızı ilgilendiren bir ürün. Memnuniyetle söyleyebiliriz ki ilimizdeki ürün çeşitliliği anlamında ayçiçek üretimi de her geçen gün artıyor. dört yıl önce altı bin dekarken bugün bu üretim miktarı yüz otuz dört bin beş yüz dekara çıkmış durumda. Diğer taraftan ayçiçek üretimi otomasyona çok elverişli bir, mekanizasyona daha doğrusu çok elverişli bir e, ürün. Hem ekimi kolay, hem hasatı kolay ve verimi de çok yüksek. Gerçekten şöyle baktığımızda, baktığımızda tohumunda yüzde kırk elli beş civarında bir yağ bulunuyor. Bu da bunun verimini gösteriyor. Bu da bugün bunun avantajını gösteriyor. Biz de işte bu verdiğim bilgiler ışığında ilimizdeki ayçiçek ekimini arttırmak istiyoruz. Bu amaç doğrultusunda da valiliğimiz himayesinde ve özel idaremiz, Tarım İl Müdürlüğümüz işbirliğinde bir projeyi hayata geçirdik. Ee, ve bu proje doğrultusunda da yine yaklaşık yüz on dört çiftçimize yaklaşık yine beş bin beş yüz kilogramlık tohum dağıttık. Ve bunun da ürün e, meyvesini alıyoruz. Bugüne kadar e, bu dağıttığımız tohumlardan yine yaklaşık on beş bin ton ürün beklemekteyiz. Amacımız çiftçilerimizi üretime teşvik etmek. Amacımız daha çok alanda üretim gerçekleştirmek ve çiftçilerimizin kazancını, ekonomik düzeyini daha da arttırmak. Bu da tabii çalışmakla oluyor, proje üretmekle oluyor, çiftçilerimizi teşvik etmekle oluyor. Bugün burada bunun bir örneğini yaşıyoruz. Daha çok üreteceğiz, daha çok kazanacağız ve ülkemiz ekonomisine, ilimiz ekonomisine daha çok katkıda bulunacağız.